Ha yedim.
Tamam.
Sakin ol. Gelin beyler. Beyler uzaktan durmayın, evin dibine gelin.
Tek A K var zaten.
Of of kafa attı.
Abi uzakta durma diyorum, evin dibine gel. Herif yakından bir bok yapamayacak.
Lan uzaktan.
Bana sıkıyor zaten abi, size sıkmıyor ki.
Ali neredesin abi?
Abi o gireceğimiz yerdeyim.
Tamam. Başla o zaman abi, geliyorum ben. Başla başla. Aposis kapışın olmalı. Sa-
Abi ilk önce bir alalım şunu ya. Şimdi roket atarken tepemize binmesin.
Abi valla o yeni silahla sıkıyor ama.
Herifi göremiyorum ki abi.
Dur sen de.
Of adam burada bana sıkıyor.
Adam nerede ya?
Nasıl?
Abi adam aşağı mı indi?
Abi adam çatıda çatıda.
Çatıda yok.
Abi çatıda bana sıkıyor sabahtan beri, nasıl yok?
Ha orada gördüm.
Gördüm abi burada. Dur.
Abi beni korusanıza Rüzgar alayım. Şu karşıdaki kim?
Biziz aşağıdakiler.
Daha taşın üstündeki biziz. Abi köşeye sinirlendi oraya bak. Çıkarsa vuracağım.
Oradan çıkar ki çık, aynen ben de abi. Boltla vuracağım.
Abi beni koruyun, ben Rüzgar kili alıyorum.
Tamam tamam. Vurdum bir tane.
Abi mermi harcamak istemiyorum fazla ya. Online yani.
Ali ben giriyorum o zaman Ali. Sen oradan
Girsin.
Gir abi.
bak abi. O adam oradayken ben giriyorum buradan.
Zaman kaybetmeyelim, gir.
Hop dörtlü.
Nereden girsen abi?
Şu dörtlüden giriyorum abi.
Abi geliyor, size doğru geliyor. Geliyor, bakıyor şu an. Göremiyorum adamı.
Aşağı indi, aşağı aşağı açılır kapanır açtı.
Ha.
Abi gir abi.
Bu adamda item var bak, anında o silah yapmış. otuz mu kırk mı ne yüksek kalite.
Var zaten biliyoruz ya. Ali salla bir tane abi oraya hemen.
Göremedim ki. Aşağı mı iniyor?
Fake sol, soldan mı? Soldan devam ediyorum.
Sol, sağdan ben soldan soldan. Şurada.
Abi aş, yukarı mı atalım aşağıya mı atalım?
Abi.
Neyse salla.
Abi yukarıya niye atıyorsun?
At abi oraya.
Adamın çatısında bir şey yoktur ki zaten.
Çatıda yok zaten de.
Yani C T'ye gelirler mi?
İşte ben de ona korkuyorum ya. Tek korkum o. Gir abi gir gir.
Double wall yoktur inşallah. İnşallah double.
Yanımızda durma abi. Açıkta dur. Hani hepimiz aynı anda tek hedef olmayalım.
Abi var mı double wall? Aa yok.
Abi chest odası.
Chest.
Abi chest odası.
Pustu adam oraya pustu. Biri var abi dur. Öldü abi o. Dur.
Abi kendiniz bakın.
Abi ko-
Oo. Abi.
Ben koruyorum abi. Kapı açıldı.
Abi bir roket. Bir roket bir, bir patlayıcı çanta.
Ha adam nerede?
Onları alıyorum ben abi.
Buslayalım.
Aa, abi bir üstte daha itemler var.
Evet.
Chestler.
Abi busla beni, busla beni.
Bir dur bir dur abicim bir dur bir dur.
Çık abi.
Adam atlayabilir bak. Aha adam geldi. Arkadan setli adamlar geliyor.
O bizim bizim o bizden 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 o bizden.
Bizden bizden bizden.
Bizden o.
Sakin sakin. Sakin.
Abi adamı
Yukarı item kaçırdı ya herif.
Korkutmak amacı sıktım.
Lan öldüm öldüm.
Ne yapıyorsun abi sen orada?
Abi yazı yazarken öldüm ya. Korumuyorsunuz mu? Hiçbiriniz bakmıyorsunuz mu oraya?
Headshot. Öldürdüm.
Abi busla, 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 busla çabuk.
bu soruyorum hadi hadi çabuk gel. Gel abi gel çık yapın.
Abi yürüyor hala, nasıl öldü?
Abi H S attım iki tane, bir tane de düz vuruş vurdum.
Ölmemiş abi. Sinek falan yok.
Abi vur bir zahmet içeri girince.
Lan çok chest var. Oha kükürtlere bak.
Al abi al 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 al.
Toplayayım mı?
Ee, bilmiyorum. Al topla sonra en son gösteririm ben videoda. Sıkıntı değil ya.
Abi kutularda bir şey yok ki. Of of kaç tane balta elde ettim dur.
Baltayı ne yapacaksın oğlum?
Abi al al bu. Balta balta bu.
Benim üstüme almıyor değil mi kimse abi?
Yok abi almıyor.
Yok yok.
Ama çabuk gel.
Adam yukarıda koşuyor. Hala.
Abi
altmış altı E Q.
altı.
Abi biri doğdu.
sekiz K kükürt.
Of of of. Sülfürlere.
Abi busla beni, busla Mehmet.
Buradan yukarı nasıl buslayacağız?
Busla Mehmet.
Şunu şurayı kırabilir miyiz?
Sıkıyor.
Abi her türlü kırarız da. Bir saniye beni bir koruyun. Ben şu üstümü bir toplayayım.
Şey, Mehmet.
Hakem nerede beyler?
Abi ben almadım.
Abi A K'nin düşmüştü, ben aldım. Adamı öldürdüm.
Heh tamam. Çok güzel. Sıkıntı yok. Sen aldıysan sıkıntı yok abi.
E ne var abi burada? Bir şey yok değil mi? Yatakları kır. Baltası olan kimse gelsin kırsın abi.
Attım A K'yi. Gel gel buraya.
Nereye attın?
Buraya gel bak.
Evet. Lan Mehmet.
Lan adam vuruyor ya. Allah'ım bak geldim yine vuruluyorum ya durduğum yerde.
Aa C dört attı kapı.
C dört atan kim?
Nereye attı onu?
Şuraya attı.
Yukarı attı ya. Çekilin çekilin.
Uzaklaşın C dörtten. Kaç kaç.
Bişkar kaç kaç.
Abi canı gitmedi bizim kıracağımız yerin ya.
Üstünde dört roket var, sallayayım mı yukarı?
Abi adam yukarıda, vursanıza. Bak mermi yokmuş ya.
Abi yukarıda chestler var. Headshot. Bir S.
Roket atayım mı abi yukarı?
Vurdum bir daha.
Batuhan, Batuhan.
Ben abi.
Ben onu halledeceğim rahat.
Balton varsa şu yatakların hepsini bir kır ya.
O çıkamaz ki şu an.
İlk önce.
Bayağı vurdum onu.
Çıkarsa roketleyeceğim abi.
Abi yukarıda bak o chest'te item var bence baya. Kafamıza C dört attığına göre. Abi istiyorsan şuradan gir bak. Uslarız hem.
Orada adam bizden var mı?
Nerede, nereden?
Busla, bus, busladığımız yerde adam var mı?
Biz abi üç üç kişi yukarıdayız.
Busladığımız.
üç kişiyiz, üç kişiyiz abi burada.
Çekil abi.
Abi kırdım bir tanesini.
Abi sen at ben koruyorum.
Ben yatakları kırıyorum abi.
Çekilin, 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 çekilin. Geri çekilin. Gelin yanıma.
Atıyorum beyler.
Yanıma gelin bak.
Çekilin oradan.
Yanıma gelin. Ulan gel.
Aa çıktı.
Abi yatak.
Adam öldü beyler.
Öldü mü? Aşağı ineyim mi?
Çekilin, gelmeyin oraya. Çekilin oraya, çekilin oraya. Oraya atacağım. Çekil oradan, çekil. Adamı öldürdüm. Sakin ol. Adam doğamayacak. Roket deyince ağzına.
Ben arkaya bakıyorum.
Aa biri düştü buradan. Abi sen adamı bir daha öldürdün.
A- Ali roket at.
Abi çık abi yanına çık. Dur yirmi dokuz canım kaldı dur.
Nereden çıkayım oğlum?
Ali roket at, roket. Sen atma oradan. Ben atayım. Bir tane at.
Abi üç tane atıyorum.
Adam bir daha geldi galiba.
Bir tane atma yeter olacak. Bilmiyorum abi.
Abi. Ayaklar buradaydı ya.
Abo buslasana beni.
Bak abi düştü item.
Buslayayım ben gelin ben buslayayım gel abi.
Ha, alet dolabını bulduk lan.
Ha busla.
Barut düştü abi. Bu ne lan? beş tane barut.
Yetkilendim.
Vallahi Allah, niye zıplayamıyorum lan ben?
Al abi.
Beni zıpla. Ben bir yukarı bakayım da ne olur ne olmaz.
Rezillik ya. Heh.
İvan, İvan dur.
Abi bu chestlerde var mı düzgün bir şey?
Abi sülfür çıktı.
Ne kadar?
sekiz K.
Ee, bakamadım.
Geliyor. Al.
Abi sekiz K kükürt saydım ben.
Saymadım yani.
Bir, bir roket.
Çıktınız mı?
Oha adamın üstündekilere bak. Gel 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 çabuk gel.
Abi ben buraya gelemiyorum ki. Benim buslan yok ki.
Yok yok
Ne çıktı?
Bir saniye, bir saniye.
şey gelsin. Fikret gelsin.
Bir saniye abi, bir saniye. Sakin ol. Odun olan var mı üstünde?
Yok.
Yok abi.
Kasayım mı hemen?
Ulan kimse de on odun yok mu? Evde de mi yok burada?
Abi yok.
Evden çıkmadı abi adam.
Abi adamdan ne çıktı üstünden?
Sülfür, erimiş sülfür çıktı bir ton.
Adam kaçırıyormuş yani abi. Öyle mi?
İyi ya, karlıyız bence abi.
Aynen. Deli gibi.
Ben
Abi biri beni buslasın o
Böyle.
dedim abi.
zaman ya. Biri buslasın beni.
Çünkü adam saniyesinde M P beş yaptığına göre.
Abi tam buslamıyor beni.
Bir saniye, bir saniye abi. Bir, de, bir buslar mısınız beni? Vişkar buslasana beni. Vişkar geri gel. Söyleyeceğim şimdi. Vişkar geri gel.
Abi
Vişkar.
Abi gel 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 başlarım ya gel.
Anasını.
Şuradan gel.
Of adama attığı meseleler var ya.
Abi adam itemleri mi alıyordu? Ne yapıyordu bu? Kolay item ne?
Bıraksana bir üstüne adamı.
Bırakayım mı al?
Çıktın mı abi? Tamam. Vişkar tamamdır. Vişkar tamamdır.
Easy abi. Easy easy. Güzel güzel.
Abi mermi var mı? Mermi var mı? Mermi versenize bana.
Ne mermisi lazım sana?
Allah.
Güzel.
Dur. İnşa falan mı? Ne yapayım?
Onları alma oğlum. Onları alma oğlum. Mermi yok ki üstümde. Ben ne yapacağım oğlum? Sen nereden bulayım mermiyi? Şu alev silahını at.
Bunların fırını nerede?
Aşağıda abi büyük fırın.
Abi fırın içi boş.
Değil mi?
Hiç girmeye gerek.
Metal var ama orada da chest olabilir mi acaba?
Gerçi daha ne çıkacak ya, değil mi?
Abi bence çıkar ya.
Abi.
Ya fırın içi boş boş. Ama siz bilirsiniz yani.
Abi bence çıkar, ben size diyeyim.
Yok yok, fırında sadece metal var, ben baktım.
Abi.
Hayır hayır, bence buradan yukarı katta bir şey vardır kesin.
Yukarısına girdik oğlum biz.
Şunları alsanız alabiliyorsanız.
Bunun üstü çatı.
Ben alıyorum.
Ne yapıyorsun abi? Abi benim üstümde hiç yer yok.
Bir kişi buslasın, benim üstüm bomboş. Hiçbir şey yok.
Sülfürleri al, sülfürleri aldınız mı lan?
Gel abi. Almadım abi, adamın üstündeydi.
Hayır, e erimemiş sülfürleri.
Onlar bende. Onlar bende.
Heh, tamamdır abi. Ee, güzel abi. İyi oldu o zaman.
Ya, yazın ki G G. Yazın abi hemen.
Neydi bu herifin adı birader? Bu gerizekalının adı ne abi? Dur şuradan bakayım. Grasshopper.
Ben fırına götürüyorum hemen sülfürleri falan.
Abi şimdi başka eve girecek miyiz? O C dörtten mi yandı ya?
O C dördü atmayaydı var ya ulan. Roketi ağzına yiyince sustu bak, yazmıyor hiç. <laughs> Ulan mal herif ya.
Adam Türk değil değil mi?
Değil.
Yok değil.
Özürlü ya. Gelip gelip bizim kapıya pusuyor ya. Mal mıdır nedir?
Pussun. <laughs>
Bir de gelmiş yanımıza ev yapıyor özürlü. Ulan dünkü bok sen kimsin?
Ondan gelen kim?
Benim benim.
Ha, gel kanka. Orada yer yok. Gel.
Yer mi yok? <laughs> Ne doldurdun oğlum?
Evet.
Abi Vijgar'a bir şeyler verdiniz mi? Vijgar kardeşim bir şey istiyor mu?
Ne?
Kalan her şeyi toplayın.
Gerisini alın, ne var yok ne ya, sizin olsun.
Yukarı çık, ne varsa topla, hepsi senin olsun, gel.
Kanka bu aşağıdaki chest'te yer var mı?
Chest'te de yok abi. Üçüncü kata çıkaracağız mecbur. Bir şey kalmadı nasıl olsa bu kadar abi. Daha delecek miyiz?
Neyine delelim oğlum ya? Bir şey yok ki. Bulduk zaten. Ev araziymiş, onu anladım.
Ben onun için full fake'tir sanıyordum.
Abi yalnız ben süper bir A K buldum.
Güzel güzel silahları topla abi.
Abi ben bir tane A K, bir tane de crossbow.
iki, dört, abi beş buçuk erimiş sülfür var ya.
Başka.
Daha ne?
Al bir de şuraya bak.
on altı K metal al.
Abi şimdi Silencer'in evine gidecek miyiz, gitmeyecek miyiz? Ne diyorsun?
Şimdi değil. Şimdi değil. Ona da yarın.
Bize iki gün, bir günde iki tane yapınca biz sonra sönüyoruz abi, değil mi?
Aynen.
<laughs> Göstersene bir onu da.
Abi.
Thompson da çıktı.
İyi. Kim
Lan kim sıkıyor?
Çıkıyor.
kim sıkıyor?
Yani.
Aman abiler, birbirimize sıkmayalım.
Şu M P beşi de bir deneyeyim ya.
Aldın mı adamdan?
Aldım kanka.
<laughs>
Abi çok kötü.
<laughs> Şekil duruyor ama var ya, boş gibi abi.
Abi S M G'nin geliştirmişi.
Abi adam beni bir tane vurdu.
Bu bizim evimdekiler sizsiniz değil mi?
Biz de.
Tamamdır.
Şu an ben
E abi bu adam G G oldu.
lan tek kaldı ya.
Ne oldu? Olmadı böyle hemen ya.
Adam beni bir kere o silahla vurdu, on canım gitti sadece. Kayayla vursa daha iyi ya.
Beni de bayağı vurdu ya. Ben sabit durduğum için öldüm.
Abi seri mi peki?
Seri.
Lan kim sıkıyor ya?
Yok, seri de değil. Ben
S M G gibi değil ya.
E ne anladım ben bundan?
Abi kapıyı açın da metalleri koyalım.
Niye boş boşuna yaptım
Ha kapı.
Abi
böyle bir şey?
Aa, gel bakalım.
bana gerek var mı, ben gideyim mi eve?
Atsana sen üstündekileri, hiç girme boş boşuna şimdi. Dolaşalım. Bu erimiş mi bunlar, erimemiş mi?
Ben de atayım mı abi?
Erimemiş değil mi bunlar?
Abi ben de atayım mı elimdekileri?
Cevher yazdığına göre.
Doğru diyorsun.
Alet.
Vijgar kardeşim sağ ol, eyvallah.
Abi gel gel, alet dolabını kapatmadık, gelin.
Al şunu al.
Dur dayı dur. Bu metalleri niye alıyoruz ki biz?
Onu aldım.
Hala atıyorum ben metalleri ya. Niye aldım ki?
Ben almadım ki.
Met metalleri al, isteyen alsın evine götürsün.
Ben aldım ya la.
Lazımsa tabii.
O metaller bana lazım olabilir ha.
Ben sıkıyorum.
Attım buraya, al hepsini.
Al.
Nerede? Al, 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 al.